Sunduğu program devam ediyor.
Evet, şimdi sırada Ampute Futbol Süper Ligi'nden derlemiş olduğumuz görüntüler var. Lider Etimesgut Belediyesi Şanlıurfa deplasmanında 3 puanı 9 golle aldı.
Şanlıurfa Eyyubiye Etimesgut Belediye'yi konuk ediyor. Serbest vuruş kullanılacak. Sert vuruş ve top ağlara gidiyor. Maçta henüz birinci dakika Abderrauf topu ağlara gönderdi. Etimesgut Belediye bu golle deplasmanda 1-0 öne geçti. Golün sevinci konuk ekip oyuncularında. İkinci gol geliyor. Muhittin bu kez sahneye çıktı. 2-0 oldu durum. Muhittin'in golü bir kez daha ekranda. Savaş Kaya vuruşu yaptı ve top ağlara gidiyor. Savaş'ın vuruşu, durum 3-0 oldu. Savaş Kaya bir kez daha sahneye çıkıyor. Goller devam ediyor. Savaş'ın golü. Ankara temsilcisi Etimesgut Belediye Şanlıurfa deplasmanında serbest vuruş kullanıldı. Seken top. Şimdi karşı atak şansı. Hareketlenen oyuncu Abderrauf vuruşu yaptı. Kaleci gole izin vermiyor Fatih. Bir kez daha hızlı çıkmak istiyor konuk ekip oyuncuları. Abderrauf vuruş yaptı. Kaleci ardından top dışarıda. Sol çapraz plase vuruş ve top ağlara gidiyor. Savaş Kaya bir kez daha sahnede. Şanlıurfa Eyyubiye takımı kendi yarı alanından çıkmakta zorlanıyor. Abderrauf topu aldı. Verdi pasını ve top ağlara gidiyor. Mutaev sahneye çıktı. Bu kez topu ağlara gönderdi Mutaev. Mutaev ve Abderrauf golün sevincini yaşadı ve Mutaev bir kez daha sahneye çıkıyor. Mutaev'in golü ve ardından sevinci. Gollere doymuyor Ankara temsilcisi Etimesgut Belediye. Abderrauf Arapas.
Etimesgut Belediye 9-0 kazanıyor.
Liderle aynı puana sahip Şahinbey Belediyesi de İstanbul deplasmanındaydı. Şişli Yeditepe'yi 5-0 mağlup ederek 3 puanı hanesine yazdırdı.
Şişli Yeditepe Engelliler Spor Kulübü, Şahinbey Belediye Gençlik ve Spor Kulübü'nü ağırlıyor. Mavi formasıyla konuk ekibi izliyorsunuz sahada. Sembele. Sembele top dışarı gitti. Daha etkili oynuyor Şahinbey Belediye Gençlik ve Spor Kulübü. Topla buluşan oyuncu Ömer Güleryüz. Top dışarı gidiyor. Ömer ekranlarda, takım kaptanı Şahinbey Belediye Gençlik ve Spor Kulübü'nün. Muhammed Mübarek'in pası, topla buluşan Kemal. Şimdi Ömer. Ömer bir çalım, bir şut ve gol. 4. dakika. Konuk ekip bu golle 1-0 öne geçiyor. Etkili oyunu devam ediyor Şahinbey Belediye ve Gençlik Spor Kulübü'nün. Kemal verdi pasını. Topla buluşan oyuncu Mübarek'ti. Onun pası yine Ömer kaleciyle karşı karşıya ve bir gol daha. 5. dakika. Skor 2-0 oluyor. Ömer Güleryüz'ün kaydettiği gol. Maça iyi başlayan Şahinbey Belediye Gençlik ve Spor Kulübü oluyor. Topu kazandı Opentil. Pasını verdi. Kendisi topsuz koşu yaptı. Şimdi Mübarek. Ömer yanındaydı. Ömer kaleye baktı. Seken top ağlara gidiyor. Tekrar izleyeceğiz. Top yön değiştiriyor. Kaleci Mehmet'i yanıltıyor ve ağlarla buluşuyor. Karşılaşmanın 17. dakikasında skor 3-0 oluyor. Görüntüler maçın ikinci yarısından. Yine Ömer sahneye çıkıyor. Maçın tartışmasız yıldızı oluyor Ömer. 30. dakika skoru 4-0'a getiriyor bu golle. Ömer. Ömer. Pası Yusuf Yahaya. İlk şut kaleciden dönüyor. Sonra bir fırsat daha buluyor. Vuruşu direğin üzerinden dışarı gidiyor. Atak Şahinbey Belediye'den Kemal. Kemal. Ömer. Muhammed Yiyen. Tek top Muhammed Mübarek ve top ağlarda. Maçın skoru Şişli Yeditepe 0, Şahinbey Belediye 5.
Şimdi de kameralarımızı Ankara'ya çeviriyoruz. Zirve yarışından kopmak istemeyen Alves Kablo da Ankara'da oynadığı mücadelede Malatya Büyükşehir Belediyesi'ni 7-0 mağlup etti.
Alves Kablo Malatya Büyükşehir'i konuk ediyor. Rahmi Özcan bıraktı. David Mendes vuruşu yaptı. Top dışarıya gidiyor.
Sol kanadı kullanıyor. Alves Kablo çaprazdan vuruş ve top ağlara gidiyor. 1-0 öne geçiyor Saviola Charles'le Alves Kablo. Bir kez daha izliyoruz. 10. dakikada geldi gol. Hareketlenen Eyüp kaptırıyor topu. Yerden pas Mehmet'ten, şimdi uzak mesafeden vuruş. Top dışarıya gidiyor. Orta geldi, kafa vuruşu Saviola Charles 2-0 yapıyor durumu. Kendisinin ikinci, takımının da aynı zamanda ikinci golüne imza attı Saviola Charles. Üçüncü gol için yükleniyor Alves Kablo. Saviola bıraktı. Çapraz pozisyon, arka direk Rahmi Özcan 3-0 yapıyor. 3-0 oldu. Arka direkte Rahmi Özcan topu ağlara gönderdi. Yerden pas David Mendes. Saviola Charles. Alican Kuruyamaç plase vuruş ve 4-0 oluyor. 4-0 üstün durumda. Alves Kablo Ampute Futbol Malatya Büyükşehir Belediye karşısında yükseklik kazanan top Alican. Rahmi Özcan topu önüne aldı. Rahmi'nin mükemmel pası Saviole Charles hat-trick yapıyor. Durum 5-0 oldu bu golle. Saviole Charles topu ağlara gönderdi. Rahmi uzaktan şansını denedi. Top dışarıya gidiyor. Orta geldi. Rahmi Özcan istediği vuruşu yapamıyor. Ceza alanı sekti. Abdelali vuruş yaptı. Sekti. David Mendes 6-0 yapıyor. Bir kez daha izliyoruz. Kaleciden sekti top. Ardından Mendes topu ağlara gönderdi. David Mendes topla hareketli. Rahmi bıraktı. Rahmi Özcan ve top üst ağlara gidiyor. Bir kez daha yükleniyor Alves Kablo. Yerden sert vuruş Ahmet Kasım ve durum 7-0 oluyor. Karşılaşmayı Alves Kablo 7-0 kazanıyor.
Evet, yine Ankara'dayız. ODTÜ mücadelesindeyiz. ODTÜ Pendik Engelleri 2-1 mağlup ederek 3 puan hanesine yazdırdı.
ODTÜ Spor Kulübü Pendik Engelleri konuk ediyor. Karşılaşmaya Pendik Engeller başladı. Gelişen Pendik Engeller ata uzak mesafeden vuruş. Zülfican vuruşu yaptı, top dışarıya gidiyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Yerden ceza alanı karambol kalecide kalıyor. Uzak mesafe Umutcan vuruşu yaptı ve top ağlara gidiyor. Umutcan Köse. 14. dakika ODTÜ Spor Kulübü bu golle 1-0 öne geçti. Kaleci Hüseyin'in çabası yetersiz ve 1-0'lık üstünlüğe ulaştı ODTÜ Spor Kulübü Pendik Engeller karşısında. Görüntüler ikinci yarıdan, savunma arkasına pas, Hüseyin hareketlendi, vuruşu yaptı ve top dışarıya gidiyor. Hüseyin Türkmen'le beraberlik golüne çok yaklaştı Pendik. Uzun mesafeli pas, kalecinin müdahalesi ve top kornere gidiyor. Serbest vuruşu kullanacak ODTÜ Spor Kulübü. Abdullah topu aldı. Abdullah vuruşu yaptı. Kaleci Hüseyin'in çabası yetersiz ve top ağlara gidiyor. Durum 2-0 oldu. Uzun mesafeli pas. Sol kanada etkili geliyor ODTÜ Spor Kulübü. Yerden pas, plase vuruş ve top dışarıya gidiyor. Ömercan Kara topu dışarıya gönderiyor. Dastores'ten çok güzel bir pas ve top dışarıya gidiyor. Ömercan müsait pozisyondan sonuç alamadı. Zülfican çok güzel bir pas ve top ağlara gidiyor, gol. Fark 1'e iniyor. Pendik farkı 1'e indirdi. Bu golle kalecinin çabası yetersiz. Topun ağlara gidişi. Dores topla hareketli. Verdi pasını. Ömercan vuruşu yaptı. Ardından dokunuş ve top dışarıya gidiyor. Zülfican topun başında. Zülfican vuruşu yaptı. Kaleci Mücahit Sefa gole izin vermiyor. Pendik engelliler beraberliği arıyor. ODTÜ savunması yerleşti. Çapraz pozisyon. Orta geldi. Orta şut karışımı top dışarıya gidiyor.
Baskısı var Pendik engellerli oyuncuların. Sol kanada şimdi pas. Dores. Maçta son düdük.
TRT Spor Yıldız'dan naklen yayınlanan Konya Engelliler Ortahisar Belediyesi mücadelesindeyiz.
Hayati Trak'tan ilk düdük sesi geliyor ve karşılaşma başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. Orta geldi. Ön direkte seken top dışarıya gidiyor. Emre Sünmen, Aykut. Elle oynama beklentisi, oyun sürüyor. Emre Sünmen. Şimdi ceza alanı. Aykut şansını denedi ve topu ağlara gidiyor, gol. Büyük hata kaleciden. Aykut Taylan Ünlü topu ağlara gönderiyor. Deniz Adak topu elinden kaçırıyor. Özür diliyor arkadaşlarından. 3. dakika ve 1-0 öne geçiyor Konya Engeller Gücü. Bir kez daha izliyoruz. Burada Boakai ardından Aykut vuruşu yaptı. Emre Sünmen, Boakai, Aykut'un vuruşu. Aykut Taylan Ünlü. 3. dakika ve 1-0 öne geçiyor Konya Engeller Gücü. Emre Sümen, pasta isabet yok. Şimdi pas İsmail'e, sırtı kaleye dönük, geriye oynadı. Uzak mesafe, Amayro vuruşu yaptı. Kaleci Hamza Öztürk kornere çeliyor. İşaret geldi. Alfredo sert vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. İşaret geldi. Aykut vuruşu yaptı. Deniz sekti ve top çizgiden çıkıyor. Adelino çizgiden çıkartıyor topu. Bir kez daha izleyelim. Aykut vuruşu yaptı. Deniz Adak. Dimbarin, Richard'ın baskısı var. Şimdi pas, ceza alanı, gol pozisyonu. Deniz, atak devam edecek. Deniz bir kez daha. Ardından vuruş, top dışarıya gidiyor. Aykut kendisinin ve takımının ikinci golüne yaklaştı. İşaret geldi. Alfredo vuruşu yaptı. Top dışarıda. Hamza'nın göğsüne mi çarptı top? Oldukça sert vuruş. Bir sakatlık yaşıyor Hamza Öztürk. Şimdi bir kez daha izliyoruz.
Köşe vuruşu kullanıldı. Ceza alanı karambol İsmail. Bu arada yerde bir oyuncu var Konya Engeller Gücü'nde. Karşı atak şansı Dimbaring. Adelino topu aldı. Şimdi İsmail. İsmail vuruşu yaptı. Kaleci Hamza gole izin vermiyor. Bir kez daha izliyoruz. İsmail'in vuruşunda Hamza Öztürk topu kornere çeldi. Amayro. Çapraz pozisyon, kale çizgisi ve top ağlarda gol. İsmail topu ağlara gönderiyor. 50+3. dakika. İşte İsmail böyle hareketlendi. Açısı oldukça dardı. Vuruşu yaptı ve topu ağlara gönderdi. Bu da farklı açı. İsmail Uzunçivi. Ceza alanı hareketli. Alfredo vuruşu yaptı. Top dışarıya gidiyor. Ve maçta son düdük geliyor. Karşılaşma 1-1 tamamlanıyor.
Ampute futboldan son görüntülerimiz Melikgazi Belediyesi İzmir Büyükşehir Belediyesi mücadelesinde.
Kayseri Melikgazi İzmir Büyükşehir Belediye'yi konuk ediyor. Serbest vuruş kullanılacak. Orta geldi. Kafa vuruşu, top dışarıya gidiyor. Engaylo topla hareketli. Bıraktı Engaylo. İzmir Büyükşehir bastırıyor. Sert vuruş, top dışarıya gidiyor. Bir kez daha yükleniyor. Engaylo ile İzmir Büyükşehir Belediye. Engaylo vuruşu yaptı, topu ağlara gönderiyor. 7. dakika. Engaylo deplasmanda takımını 1-0 öne geçiriyor. Golün sevinci. Kendi yarı alanından çıkmakta zorlanıyor. Ev sahibi takım oyuncuları, baskı var. Şirin Çiçek'ten ardından Engaylo vuruşu yaptı. 22. dakika, durum 2-0 oluyor. Kendisinin ve takımının ikinci golüne imza attı Engaylo. Görüntüler ikinci yarıdan. Melikgazi golü arıyor. Abdülkarim vuruşu yaptı ve top dışarıya gidiyor. Kalecinin de müdahalesi var. Serbest vuruş kullanılıyor. Sert vuruş. Atilla 48'de durumu 3-0 yapıyor. Atilla'nın golü.
Bir kez daha izliyoruz. Sert vuruş ve köşeye Atilla güzel gönderdi. Maçta artık son anlar. İzmir Büyükşehir 3-0 kazanıyor.
Sonuçlar ve puan durumu ekranlarınızda. Sevgili seyirciler, bir engelsiz spor programının daha sonuna geldik. Gelecek hafta yine aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
HDI Sigorta sundu.